Köksal Küçükada ben, Sanko Holding C E O'su ve grubumuzun bilgi teknolojisi şirketi Sunshine'ın genel müdürüyüm. Sanko Holding yüz yirmi yıllık köklü geçmişiyle tekstil, enerji, inşaat, ambalaj başta olmak üzere on bir sektör, on dört bin çalışanla faaliyet göstermektedir. Kurucumuz Sani Konukoğlu'nun işletmesini yenilemeyenin işletmesi, sahibini yeniler yönlendirmesiyle Sanko Holding her zaman teknolojiyi iyi kullanan, bu konuda önderlik eden bir şirket olmuştur. dört yıl önce bizi geleceğe taşıyan, sektörel bazda çeşitliliği sağlarken holding bazında standartlaşmamızı sağlayacak, global standartlarda teknolojik dönüşümle daha sürdürülebilir bir bilgi teknoloji altyapısı oluşturacak ortak bir E R P sistemine geçmeye karar verdik ve S A P S dört HANA platformunu seçerek Kasım iki bin yirmi yılında dijital dönüşüm projemizi başlattık. Bugün geldiğimiz aşamada yirminin üzerinde şirketimizi, yüzün üzerinde üretim yerini, yetmişin üzerinde fiziksel lokasyonu, otuz beşin üzerinde satış organizasyonunu tek bir S A P server üzerinde koşturmaya başarabildik. Gaziantep Ytong ve Süper Film ambalaj şirketlerimiz en son N T T Data ile beraber proje yaparak canlıya aldığımız şirketler oldu. Süper Film Ambalaj ve Gaziantep Ytong S A P projelerimizde kullandıkları tüm süreçleri daha da geliştirerek ve dijitalleştirerek S A P'nin entegre ortamına taşırken holding bazında da süreçleri ortaklaştırdı. M D G modülüyle ana verileri ortak yönetirken S A P M I modülüyle M E S sistemlerimizi de E R P ile entegre hale getirebildik. SuccessFactors gibi İ K modüllerini zaten devreye almıştık. Bu aşamada N T T Data ile beraber iki bin yirmi dört bütçesini S A P B P C modülü üzerinde yapmaya çalışıyoruz. N T T Data ile proje boyunca işbirliği ve takım çalışması halinde hareket ettiğimizi ve aynı hedefe inanıp beraber bu hedefe koştuğumuzu düşünüyorum. N T T Data danışmanları teknik bilgi ve yönlendirmelerinin yanında birer Sanko çalışanı gibi davranıp projeyi sahiplendiler. Proje esnasında yaşanan deprem felaketi proje çalışmalarını aksatsa da proje ekibinin de daha da kaynaşmasını sağladığını düşünüyorum. Sanko Holding olarak henüz S A P'ye taşıyamadığımız şirketleri bir yandan S A P'ye taşırken S A P sistemlerini R P A, I O T, yapay zeka çözümleriyle sistemlerimizle entegre ederek şirketlerimizi Doing Digital kavramından Being Digital kavramına taşımak istiyoruz.
İsmim Fahri Özer. Şirketimiz bin dokuz yüz doksan üç yılında üretim faaliyetlerine başlamıştır. Misyon edindiğimiz değerlerden olan kaliteli ürün ve hizmet anlayışımızla sürdürülebilirlik ilkesine bağlı kalarak sektörde fark yaratan ve öncülük eden lider firmalardan biridir. Süper Film olarak dünya çapında lider olmak ve lider kalmak da bizim vizyonumuzdur. Bunun için yapılması gereken ne ise ilgili her alanda yatırımlarımızı sürdürerek hedeflerimize ulaşmak için çalışıyoruz. Yeni Lüleburgaz yatırımımızla beraber iki bin yirmi dört yılında Süper Film olarak sektörde daha da güçlenip tüm paydaşlarımıza daha fazla katkı sağlamış olacağız. S A P projesiyle ana hedefimiz, dünya genelinde kabul görmüş ve standartize edilmiş süreçleri sektörel zorunluluklar hariç minimum geliştirme eforları ile merkeziyetçi bir yapıda tek bir E R P sistemi üzerinde çalıştırıp yönetmek ve böylece insan kaynaklarımızı daha efektif bir sistem ile daha verimli kullanmak olarak özetleyebilirim. Aynı zamanda inovatif veri analitiği ve beraberinde karar destek sistemleri ile daha rafine, izlenebilir, doğru ve sağlıklı verilerle hızlı çıktılar elde etmek ana hedeflerimiz arasında olmuştur. İş süreçlerinin otomasyonu ve raporlama verimliliğinin artmasını sağlayarak daha hızlı ve doğru karar almayı beraberinde mutlaka getirecektir. Projeye başlamadan önce mevcut uygulamalarımızın matrisi çıkarılmış, iş süreçlerimiz gözden geçirilmiştir. Mevcut durum analiz toplantıları, analiz ve iyileştirme noktaları rapor edilmiştir. Devamında hedef süreç analizleri devreye girmiş ve komite toplantıları ile hedef iş süreçleri, yönetim rapor setleri, hedef uygulama mimarisi, proje kartları ve yol haritası belirlenmiştir. Süper Film Dijital Dönüşüm projemizin stratejik hedefleri ise global standartlarda teknolojik dönüşüm ile çevik bir süper film, sürdürülebilir B T bilgisayar teknoloji altyapısı ile sürekli iyileşme, büyüme ve gelişim, finans ve üretim süreç entegrasyonu ile hızlı ve doğru kararlar, dijitalleşen akıllı fabrikalar ile verimlilik artışı ve bütçe ile yönetim, merkezi mali işler ve finans ortak raporlama olarak belirlenmiştir. Süper Film olarak N T T Data ile Mayıs iki bin yirmi ikide start verdiğimiz projemiz bir Haziran iki bin yirmi üçte başarılı bir şekilde canlıya alınmıştır. Bu süreç içerisinde Covid ve deprem gibi iki önemli olumsuz durumu atlatmış olsak da tüm ilgililerin fedakarlık, özveri ve azimli çalışmaları ile başarılı bir projeyi noktalayıp dijital dönüşüm yolculuğumuzda önemli bir adımı N T T Data ve Sanko ailesi olarak beraber atmış bulunuyoruz. Süreç boyunca devam etmiş olan karşılıklı çözüm odaklı yaklaşım ve başarıya ulaşma azmi bence bu dönüşümün en önemli başarı kriterlerinden biri olmuştur.
Ben Cengizhan Açık, Sanko Holding kuruluşlarından Gaziantep Ytong firmasının genel müdürüyüm. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Sanko Holding ve Alman Ytong International ortaklığında kurulan Gaziantep Ytong, gaz beton sektöründe ürüne adını veren bir marka olarak yirmi beş yılı aşkın bir süredir sürdürülebilir bir gelecek için üretim süreçlerini iyileştirmeye, karbon ayak izini azaltmaya, atık yönetimi ve geri dönüşüm konusunda hassas davranmaya, yenilenebilir enerji kaynaklarından faydalanmaya, sosyal sorumluluk projeleri yürütmeye ve eğitim çalışmalarını düzenlemeye devam etmektedir. Sürdürülebilir bir dünya için de hep birlikte çalışmaya devam edecektir. Farklı iş süreçlerimizin yönetimini kolaylaştırarak iş gereksinimlerimize göre optimize edilmiş süreçleri oluşturabildiğimiz bu proje ile sağladığımız teknolojik dönüşümler firmamızı holdingimizin diğer şirketleriyle ortak ve sürdürülebilir bir teknoloji altyapısına dahil etmiştir. Bu sayede gelişen ve dijitalleşen dünyada verilere sağlıklı ve hızlı ulaşıp analiz ederek iş süreçlerinin verimliliğini arttırıp efektif insan kaynağı kullanımı ile daha rekabetçi bir yapıya ulaşabilmeyi hedeflemekteyiz. Özellikle veri akışı anlamında birbirini tamamlaması gereken süreçlerde karşılıklı kontrol kriterleriyle sağlanan sağlıklı ve hızlı bir veri akışı devamında verilecek stratejik kararların da daha doğru ve daha sonuç odaklı olmasını sağlayacaktır. Şirketimizin bu dönüşüm sürecindeki çözüm ortağı olan N T T Data ile karşılıklı özveri ve anlayış çerçevesinde yapılan gayretli çalışmalarla bir Ocak iki bin yirmi üç tarihi itibariyle canlıya geçiş sağlanmıştır. Aynı özveriyle sürecin sürdürülebilirliğinin sağlanması konusundaki çalışmalarımıza devam etmektedir. Geçiş dönemimizdeki özellikle de canlıya geçiş sonrası bölgemizde yaşanan deprem felaketi süresince yaşadığımız dönüşüm süreciyle ilgili sıkıntıların giderilmesi ve çözüme yönelik çalışmaları ile de N T T Data bu dönüşüm sürecinin hakkını gereğince vermiştir.